Yiğit merhaba.
Baba.
Nasılsın?
İyi.
Ne yapıyorsun? Wow. Yine kepçeni bulmuşsun. Evet. Ağacın dibini kazıyorsun.
Evet.
Ağaç sulansın yağmurlarla. Evet. Kaç tane ağacımız var?
Çok.
Çok. Portakal ağacımız. Bak portakalı da var. Göster. Göster bakalım. Bak yukarıda Yiğit. Bak olmuş ağacımızda portakal olmuş. Ha bu mandalin. Bak mandalinimiz var.
Acı adedim.
Ne, ne oldu?
Adedim.
Evet daha boyun yetişiyor oraya. Yetişemiyor. Evet. Yiğit bak burada da ağacımız var. Gel. Hop. Bak orada da var bir ağacımız. Bunlar da yeni dünya. Tamam oraya gitme. Su birikintisi var. Evet daha çiçek var onlar. Limon ağacı.